Evet, kalacağımız yer böyle. Yarın benim için çok farklı bir deneyim olacak. İlk kez, hayatımda ilk kez inek sağacağım. İnşallah <laughs> sabah yedi buçukta kalkabilirsem ilk kez inek sağacağım. Bakalım. Umarım kalkabilirim ve sağabiliriz. <sighs> Heyecanlıyım. Hadi sabah görüşürüz. Oy. Bak beni gördü, avlamaya başladı hemen.
Değil mi?
Günaydın, günaydın. Biraz geç kaldık.
Günaydın.
<laughs> Vallahi biraz geç kaldık.
Bekliyorum kalkacaksın diye inekleri kaçtım, çoktan sağmıştım.
Gelin gelin hele gelin.
Oy, aman dikkat et.
Ben sana ne pişirdim gel.
Kalk, inek böyle sağlıyoruz.
Anam.
Ellerine kollarına sağlık.
İnek sağma şekli.
Ay.
Ellerinize sağlık. Sen ne zaman kalktın oğlum?
Kalktık. Ben saat yedi, yedi çeyrek gece bir uyandım.
Ahmet
altıda bir uyandım.
İneği bekliyordu herhalde.
Ben de inekler sağmadım, sizi bekledim.
İnek.
Uyku çok güzel uyudum burada, rahat uyudum.
Rahat, evet.
Sonra ineklere baktım geldiler.
Kalkıp
Ahmet'e baksan ya, ne hamarat çıktı ya, baksana.
Vallahi görüyor musun? Biz böyle misafiriz.
Vay be.
seni bekliyorlar.
Vallahi hadi gidelim.
Uyanacaksın da. Ben sana tekme falan yapacağım.
Ne oldu oğlum ya? Senle niye biz alışamıyoruz ya? Niye avlıyorsun bana? Niye avlıyorsun? Ha? Evet.
Lambayı yakak mı yoksa? Buna, buna faydası olur mu lamba yakan?
Bu nasıl içersin?
Vallahi göz, lambayı yakınca rahatsız olmasınlar.
Yok.
Vay, kaç tane var? iki, dört, beş tane var. Tamam, bız bız sağacağız. Şşt, ürkme oğlum.
Bunlar da bunlar erkek.
Vurmasınlar.
Ben ben.
Ben yapacağım.
Dikkat et bak. Tam da dik dikkat et. Bir tane vurur.
Ya ondan sonra bir daha seni göremiyoruz.
<laughs>
Ne su kokar.
Gel.
Renkleri çok güzel bunların ya.
Gidiyorum lan. Allah geliyor. Allah geliyor. <laughs> Paçalı tavuk bak.
Yok ya ben saat yedi buçukta kalkacağım.
Horoz.
Belli olmuyor buranın havası.
Bugün hava güzel. Çıkan süt. Bu süte şimdi bir işlem uygulayacak mı? Yoksa öyle duracak mı?
Yok, bu sütü bidona dolduracağım, akşamki kıza göndereceğim. Ayşe vardı ya, ona.
He. He, ona vereceksin.
Ha, ona vereceğim.
Yani bunu böyle normal içebiliyor mu direkt?
E, şimdi bunu tabii kaynatacağım.
Yoksa kaynatman mı lazım? E, direkt içemiyorsun.
He, yok direkt içemiyorum.
Sütün tadına bakalım.
Hı hı.
Ahmet! Ahmet! Sütün tadına bakacak mı? Gel.
Burada yufkalar hazır arkadaşlar. Öyle oluyor. Buralarda bu işler taze ve sıcak oluyor ya. Soba yanıyor orada. Onun üstünde kaynatıyor. Oh, tam bir tanelik çıktı. <laughs>
He, kıza yeter o. Hı hı.
Her gün sağılıyor.
Her gün.
Her sabah.
A- akşam yarım bidon sayırım, sabahları bir.
He, o zaman bir buçuk çıkıyor.
Sabahlar.
Yani bir günde bir buçuk çıkıyor.
He, sabahları biraz çok olur. Nereye?
Kırayım mı ben?
Kıramazsın.
Niye?
Baltanın ağzı kesmiyor.
Aa.
Biri.
Aa burada.
Öyle, hı, tamam. Üç tane bana yeter.
Öyle yok, öyle yok. Daha dışarı.
Az önce sağılan sütler şu an sofrada. Allah'ım tadına hemen bakmak istiyorum. Normal süt.
E, Eda'yı Ed- Eda'yı da yorduk ya valla.
Eda vallahi sen cansın ya. Çok sağ ol her şey için.
Ya ne demek ne demek her zaman. Yine beklerim.
Her şey için çok çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evinizi, ocağınızı, kapınızı açtınız. İç bakalım sütünü. İç iç.
Hmm. Baklava. Yardım edecek bir şey var mı?
Yok.
Vallahi ben de yerim, ben yavaş yavaş bana
O da yağlı, o da yağlı, hepsi yağlı.
Oy kaynıyor.
Sıcak.
Ah, Ahmet o.
Nanlar.
Naile teyze, kimlikte ne diye geçiyordu senin adın?
Efendim?
Kimlikte ne yazıyordu adın?
Nanlar.
Nannar.
Evet.
Azeri kökenli bir isim değil mi?
Tabii. Hı. Kürtler nanar diyor. Nanar.
Nanar.
Öyle de yazmış.
Anlamı neymiş?
Bilsem zaten şimdi.
<laughs>
Ne bileyim ben.
Bugün
Vallahi.
bu evde misafirdik. Bu güzel insanlar Anadolu'da her zaman var. Gelip görmek, hasbihal etmek, oturup konuşmak, bir gün misafirleri olmak gerekiyor gerçekten. Bu kültürleri öğrenmek için. Düğünlerine katıldık, inekler sağdık, süt içtik, tavuklara baktık, tavuklardan çıkan yumurtayı yedik. Doğal bir şekilde doğal bir hayatı gözetledik. Ama şu evlatla bir türlü barışamadık. Neden barışamadık seninle? He? Şimdi gene bana avlayacaksın. Değil mi?
Yavrum kaldı.
Allah razı olsun gerçekten.
<laughs>
Siz de inşallah buyurun gelin görüşelim.
İnşallah inşallah yine buluşuruz.
İnşallah.
Tamam sağ ol.
Abi her şey çok sağ ol. Hakkını helal edin.
Oldu.
Dikkat edin kendinize.
Oldu. Oldu.
Öpeyim elini ya.
Oldu.
<laughs> Allah razı olsun her şey için cansın ya.
Sağ olasın. Oldu.
Vallahi İstanbul'a bekliyoruz muhakkak.
Oldu. Tamam oldu.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Haydi hayırlı yolculuklar, yolunuz açık olsun.
Ay.
Dur. Hah. Yanlış yere.
Ve
Bizim araba biraz çekmiyor biliyor musun?
Ağır geldik herhalde abi biz.
Ben öne oturdum bir de çeksin diye abi.
He. Maşallah. <laughs> İyi de var.
Ahmet iyi.
Abi selamünaleyküm, ne tarafa gidiyorsun? <laughs> Ay ürktü mü bizden?
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın abi.
Yasaklanmaz bunlar ama buralarda var değil mi ya?
Burada atlara böyle binenlere mıtrık derler.
Mıtrıf mı?
Evet.
Ne anlama geliyor?
Çingene mi yani?
He. Roman.
Böyle ot topluyorlardı bunlardan. İnsanların böyle tarlaların kenarında ot kalıyor ya
Hı hı.
Hmm.
arada. Onları toplayıp götürüyorlardı.
Hadi yürüyerek bakalım mı biz?
Yok yok duralım ya. Niye yürüyeceğiz? Azıcık istiyorsan siz yürüyün.
Okay. üç yüz metre.
Biz dur dur aldır, alırız sizi.
Oğlum iki kişi alsa bile bir arkanızdan gelir, ne olacak ki?
Hepsini yüklüyorlar. Ben ilk önce bir WhatsApp'tan mesaj atayım, size ona göre şey yapalım. Atarsınız. Eksik bir şey olmasın.
Kılıf şart.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul'da yaşıyoruz abi. İstanbul büyük.
Evet arkadaşlar. Burası neresi biliyor musunuz? Şu an biz Ardahan Hasköy'deyiz. Hasköy neresi abi? Hülya Avşar'ın köyü. Ve şuradan bakın mesela Avşar Market yazıyor. Arkasında Avşar Ticaret yazıyor. Ondan sonra şuralarda Avşar Petrol falan yazıyor. Yani burada bütün dükkanlarda hep bir Avşar soy ismini görebilirsiniz. Ee, Hülya Avşar'ı sorduğumuzda da insanlar Hülya Avşar'ın buraya hiç gelmediğini söylüyor. Hiç uğramadığını söylüyor. Yani Hülya Avşar buraları unutmuş. Gerçekten Hülya Avşar'ın köyü.
Yavşarım.
Şimdi burası Hasköy olarak geçiyor değil mi?
Evet, Osman Köyü.
Hülya Avşar'ın köyü.
Evet.
Hülya Avşar'ın yani akrabaları falan hep burada.
Hepsi burada. Evi de şurada. Amcasının evi burada.
Hı hı.
Benim de hem baldızım oluyor hem dayımın kızı.
Valla baldızın oluyor.
Gelmiyor mu abi buraya? Geliyor mu?
beş on sene önce bir defa gelmişti.
Bir defa.
beş on sene.
Evet.
Oo. Yani özünü unuttu diyebiliriz.
Yok yok öyle bir şey değil. Sık, işi sıkı.
E yani.
Yani. Ama senin gözler de renkli.
Gelemiyor.
Onun da renkli. <laughs> Belli yani bir şey var, akrabalık.
Babasında.
Değil mi? <laughs>
Hele oturun.
Ben daha önce buradan çok geçtim. üç dört kere geçtik.
Eda otur Eda.
Oturun oturun kızlar.
Evet.
Fatma.
üç dört kere geçtik de hiç böyle durup muhabbet etme fırsatım olmadı.
He. Siz aslen nerelisiniz?
Ben İstanbul'un yerlisiyim. Aslen.
İstanbul yerlisi neresinde oturuyorsunuz?
Aha. Gazi Osman Paşa'da.
Gazi Osman Paşa. Ha, Şırnak'ta.
Bilir misin o tarafları?
<laughs> Şırnak'ta mı yaşıyorsun?
He?
Şırnak'ta yaşıyorsun. Gaz, biz oraya öyle diyoruz Gazi.
Şırnak.
Bak şimdi Gazi Osman Paşa deyince adam
Ha, Gazi Mahallesi muhabbetinden, doğru doğru. <laughs> O olaylar abi çok eskide kaldı ya. Bir on senedir falan.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Ben Harbiye'de askerlik yaptım.
Aynen bir on senedir. Nerede?
Harbiye'de. İki sene Harbiye'de askerlik yaptım.
Oo. Süper.
Ee, seksen.
Yaş kaç? Maşallah ya.
maşallah dayı hiç göstermiyorsun ama.
Vallahi maşallah.
Allah Allah.
Vallahi maşallah.
Dinçsin ya.
Hele otur Allah aşkına otur.
Oturun oturun.
Vallahi otur otur.
Abi ya.
Gel ya, gel ya, geç.
Abi
Geç otur ya. Geç kızım geç.
Cansın ya vallahi abi. Abi bize çay demliyor iki dakikada.
Ben iki sene Esen şeyde Harbiye'de askerlik yaptım.
Hı hı.
Esenyurt'ta evlerim var.
Vay.
Ee, yani Sarıyer'de var.
Yani gidiyorsun geliyorsun.
Gidip geliyorum ya.
Çok güzel.
Ee,
Hülya Avşar'la bir görüşmüşlüğünüz var mı abi? Görüşüyorsunuz mu yani?
ya küçükken burada babasıyla çok samimi dayım olduğu için Ankara'da benim kardeşim ameliyat olurken ben gittim Ankara'ya, o da o gelmişti babasıyla beraber.
Hı hı.
O zaman şeyde okuyordu. Kız sanat okulunda okuyordu.
Hı hı.
O zaman görüşmüştük.
Ya o zaman.
Son zamanlarda da benim kız kardeşimin oğlu onun yanında şoförken bir iki defa görüştük, o kadar.
Hı hı. O zaman. Nereden nereye bak.
Hmm. Evet.
<laughs> Görüyorsunuz çok ilginç olaylara şahitlik ediyor. Abi hiç önemli değil. Biz ayakta bile dursak hiç problem yok.
Dinle, niçin yukarı çıkarmışız ikinci kata?
Ha. Ev mi, ev mi var yukarıda?
Buraya yok, ev yok da.
Sen o zaman abi çocukluğunu hatırlarsın Hülya Avşar'ın.
Ben seksen yaşındayım, o altmış yaşında. Tabii hatırlıyorum.
Tabii canım.
Yani yirmi yaşındaydı o sen doğdun.
Ben on sekiz yaşındayken o bir yaşındaydı. Ben şimdi seksen yaşında olduğuma göre tabii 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 iki üç yaşındayken Ankara'ya gitti.
Burada doğdu değil mi? Bu köyde yani doğdu.
Babası bankacıydı Ankara'da.
Hı hı. O zamanlar gelip gidiyordu ama buraya.
Evet evet.
Sonra bir daha meşhur olunca.
İnsan kanat taktı mı uçuyor.
Vallahi.
Tabii canım.
Değil mi abi? Aynen öyle.
Ama ben onu hiç yadırgamıyorum. Bak bunlar Iğdır şey, yiyebilirsiniz birer tane. Çok güzel.
Ay sağ olun, sağ olun.
Ne o? Ay bir tane alayım ben tadına bakayım
Kayısı.
Bir tane değil.
ya. Yok vallahi bir tane bir tane alayım.
Herkes birer tane. Yo yo herkes birer tane alsın. Dur su dökeyim de. Şeyindir biliyor musun?
Kesmeyeceğim sana.
Iğdır'ın.
Tadına bakalım.
Afiyet olsun.
<laughs>
Eda.
Türkiye'nin en güzeli.
Eda.
Türkçe değil. Türkçe değil.
Ben abi daha önce buradan işte geçtim bu yoldan. Hep şey diyorlardı işte Hasköy Hülya Avşar'ın köyü, işte hep tabelalarda Avşar falan yazıyor. Avşar Petrol, Avşar Ticaret falan.
Ya bunu
Hep böyle <coughs> merak ediyordum. Şimdi sen de <laughs> çağırınca dedim bir uğrayalım, bir konuşalım ya.
iyi yapmışsın.
Burası bakkal değil mi abi? Bakkal.
Bakkal öylesine.
Hı hı.
Benim aslında bakkalla uğraşacak vaktim yok. Hem emekliyim hem de güzel işlerimiz var da.
Hı hı.
Zaman öldürmek için burada
Yani vakit geçirmek için he.
Aynen, aynen.
e, vakit inşaatımız da var. Çocuk inşaatta, ben de öylesine.
Güzel, güzel. Ne kadar güzel.
Buradan Kars'a ne kadar gideriz abi?
Kars buradan yedi kilometre, kırk
Otostopla.
Yakın yakın kırk
Yakın yakın.
dakika falan gidiyor.
dakika yarım saate varırız.
Dururlar değil mi abi burada?
Dururlar dururlar bakın.
Dururlar dururlar. Sıkıntı olmaz.
Yok biz bir servise bineceğiz ya. Arabayla gideceğiz de. Hani otostop çekeceğiz.
Sizin araba var mı?
Otostopla gidiyoruz.
Otostop çekerek gidiyoruz biz. <laughs> Biraz deliyiz. <laughs>
Yok yok yok. Benim hoşuma gider.
Vallahi.
Ben e, çocukluğumda okulu bıraktım, kaçtım İstanbul'da. Bir sene Vefa Lisesi'ne devam ettim. Gece bölümüne.
Aa, vefada.
Gece bölümüne. Biz de deli, çılgın yaşıyorduk, çocuktuk. Ne bileyim işte.
Değil mi? <laughs> Ne güzel ya vallahi.
İnsanlar belli bir yaşa kadar yaşamalı.
Değil mi?
Evet.
Görmeli, gezmeli, okumalı.
Ee, yaşamalı. Ondan sonra çiğ çocuğa karışıyorsun, ayak bağı oluyor falan.
Evet, evet.
Sonra yaş geçiyor, biraz yoruluyorsun.
Evet.
O enerjin olmuyor.
Evet.
Hı. Fakat ben seksen yaşındayım.
Çok doğru. Dinçsin ama ya sen böyle böyle.
Hele hanımla şakalaşırım, güleriz, şey yaparız, çocukla e, şeyler yaparız falan, şakalar.
Ne güzel, ne güzel.
Ne güzel ya.
Ben şey yapmak istemiyorum, hiç kadın kırmak istemiyorum. Niçin?
Ey ne güzel.
E, şurada camın yanında villa yapıyoruz.
Hı hı.
Köyde villa yapıyorum. Güzel bir villa yapıyorum.
Hı hı.
Benle hanım akşam bazen gelip burada yatıyoruz. Şu üst tarafta.
Ne güzel.
Evet.
Kaç çocuk var abi?
Üç, bir kız iki oğlan.
Üç tane. Çok güzel.
Evet.
Maşallah.
Büyük oğlum kimya mühendisi Rojda.
Hı hı.
Küçüğü benim yanımda işte.
Buralarda takılıyor.
Lise bitirdi, biraz şeydi, okuyamadı.
Doğrudur. Herkes okuyacak diye de bir şey yok abi ya.
Abi su var mı? Su var mı?
Elini yıkamak için
Ha, biraz elini şey yapmış da.
Kafkaslarla Karadeniz'in geçiş noktası.
Doğru.
Aynen tam orta noktası.
Evet.
Doğru.
Onun için orada soğuk vurduğu zaman bura düşüyor derece. Orada vurduğu zaman.
Çok kar yağıyor mu böyle? İşte bele kadar ne bileyim insan boyu.
Eskiden ben küçükken bizim cami iki buçuk üç metre yüksekliği var.
Hı hı.
Camiye çıkıyorduk, karın üzerine atlardık.
Valla.
Eskide ama. Şimdi değil.
Oo. O derece yağıyordu demek.
Şimdi yok.
Burası Ardahan mı?
Burası Ar- Ardahan'a bağlı değil mi burası abi?
Ardahan'a bağlı. Eskiden Ardahan da Kars'a bağlıydı. Biz Kars.
Aynen, aynen. Iğdır da galiba Kars'a bağlıymış eskiden.
Evet. on iki tane ilçesi vardı.
Hı hı. Sonra ayrılmış.
Biz zaten çocukken de ne diyorduk biliyor musun? Biz Ardahanlıyız diyorduk. Demiyorduk Karslıyız.
Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Değil mi?
Ardahan güzel yer.
Ay yenilerden açma abi ya.
Açma abi ya.
Yok yok, zaten açacaktım.
Abi niye açıyorsun abi ya?
Valla.
Açacaktım zaten.
Valla.
Benim misafir çok geliyor. Şimdi gelecekler, e, zerde getirecekler.
He.
Bardakları da yukarı çıkardım.
Cansın ya valla. Allah razı olsun.
Misafirlerim geliyor. Biz burada işte şeyler geliyor, yabancılar bunlar çay içiyorlar onun için.
Kaçak çay mı abi?
Yok.
Normal içiyorsun.
Normal.
Kaçak biraz acı oluyormuş abi, değil mi?
Ağır oluyor, herkes için.
Bu Siirt tarafında falan çok içiliyor kaçak çay.
Ha,
Biz geçen sene Siirt tarafına falan da gitmiştik. Orada içirmişlerdi. Biraz ac- acımsı oluyor merkezde.
Neresinde? Merkezde mi?
Acımsı oluyordu böyle tadı biraz.
Ee, yedi torunum var.
Oo maşallah.
Üçü burada köyde, ikisi İstanbul Sarıyer'de, ikisi Esenyurt'ta.
Esenyurt.
Esenyurt'ta mı?
İkisi Esen, ikisi Esenyurt'ta, ikisi Sarıyer'de.
Ahmet o tarafları daha iyi bilir. O taraflara yakın o. Beylikdüzü'nde.
Soy var. Ben Yavuz'um mesela, benim dedem İzzet Bey şu Kaşköy'de oturuyormuş. Üç Bey, Osmanlıların zamanında
He.
Ha bey.
Üç Bey'miş.
Hı hı.
Beylik benim dedem. Bu Avşarlar da Kahramanmaraş taraflarına gelmiş, Dadaloğlu.
Hı hı.
Yılmazlar var, onlar Ermenilerde dönme.
Hı hı.
Ermeniler gelmiş buraya yerleşmiş.
Hı hı.
Evet.
Ne bileyim karma karışık.
Karışık yer.
Burası metropol bir yer.
Ka- şeyin Kars'ın daha da karışık galiba, değil mi? Orada Azeriler aynen.
Kars'ta Azeri var, T R K M var, Kürt var, Laz var, Çerkez de var.
Hepsi. <laughs> Ortaya karışık.
Ha.
He.
Vallahi.
Bizim buranın bir fıkrası var.
Nedir abi?
Burada diyor ki, genç avrat, Azeriler bunu diyor. Genç avrat koca kişi, zayder işi. Sıcak aş soğuk su, zayder dişi.
O ne demek?
<laughs>
<laughs> Yani bir adam yaşlıysa, genç bir kadın alırsa işi perişan olur. Onu demek istemiş.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Perişanlık çeker.
Doğru.
Perişan.
Sıcak aş yersin, aş çorba yani, çorba yersin, sıcak çorba.
Hı hı.
Peşine soğuk suyu içtiğin zaman dişin ağrır. Zay olur yani.
Evet, evet.
O,
Aynen ha.
Zay.
onu demiş.
Onu diyor.
Doğru.
Evet. Sıcak aş, soğuk su. Zay eder dişi.
Tam tersi işte.
Koca er, genç avrat, zay eder işi. Bu Azeriler demiş.
Ha.
Oradan Azeri.
Onlar avrat diyor ya.
Avrat diyorlar.
Evet.
Doğru.
<laughs>
Buranın dili abi nasıl? Kürtçe mi konuşuyorlar?
Bura Kürt.
Kürtçe konuşuyorlar değil mi?
Herkes Kürtçe konuşuyor. Mesela ben hiç evde Türkçe konuşmam.
Hmm.
Hanım bazen benimle Türkçe konuştuğu zaman kızarım. Kürtçe konuş, Türkçe bilmiyorum diyorum.
<laughs> Aynen, özünü unutma. <laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum ben.
Tabii canım, aynen öyle.
Yani.
Çay çok güzel ya abi vallahi.
Gülşehir.
Çay güzel. Bizim Nalbur Arnavutköy'de.
Hangi Arnavutköy'de?
Tekirdağ tarafı ya şey.
Hoş değil mi?
Arnavutköy var ya.
Hayır.
Havalimanının orası mı?
He he. Boğazköy, Arnavutköy işte ya.
Terkoz'u biliyor musun?
Biliyorum.
Terkoz, Terkozluyum.
İlerisi. Ha öyle mi?
Vallahi.
Aa, mandaların yüzdüğü yer.
<laughs> Aa, <laughs> aynen. <laughs> Vay be abi bizim oraları biliyor ya.
Abi bizim orası çıktı ya. Hala mı orası?
<laughs> Vallahi Terkoz'un yerlisiyim abi ben.
Evet.
Adını verirsen buna zor ya.
Baklalı'yı bilirsin.
Evet, çok iyi bir. Ben jiple, ben jiple gidiyordum şeye, e, o Cebeci köylerine falan.
Baklalı bab- babamın köyü. Hı hı.
Jiple gidiyordum ya. O Terkos'un yanında e, dururdum, o mandaları seyrederdim.
Zeki abi böyle bir şey.
Evet evet oralarda mandalıcılık çok var.
Doğru.
İnek falan yok da manda çok var.
He, seyrederdim.
Baklalı'da falan. Baklalı babamın köyü oluyor, Terkoz annemin köyü oluyor.
Öyle mi?
Vallahi.
<laughs>
Şaşırıyor abi.
<laughs> İstanbul'un yerlisi.
Ama diyor Gürcü'ne benzemiyor diyor.
Şimdi sıkılır yani. Şişer zavallı. Tea, tea.
T.
Anlamıyorum Gürcü diyor.
Drink tea. <laughs>
Çevir, çeviriden yazsana.
Drink tea.
Translate'ten.
Where are you go?
Ne- nereye gidiyorsun diyor.
Ha, pardon, Gürcü ben hele.
Kars'a gidiyor abi. <laughs>
I am going Kars.
Geliyor mu abi yabancılar buraya?
Yabancılar bazen geliyor burada.
Hı hı.
Bisikletle, motosikletle geliyorlar. Oturtuyorum burada, çay may içiyorlar.
Ay süpersin ya.
Vallahi.
Vallahi süpersin.
Ama sen belli abi ya.
Ne güzel.
İnsan yani insan
Aynen seviyorsun böyle konuşmayı falan insanları.
Ne güzel. Aynen.
E şimdi şöyle bir şey. Sen gidiyorsun İstanbul'a. Oradaki insanlarla diyalog kuruyorsun. Onlar geldiği zaman sen onlarla diyalog niye kurmuyorsun?
Hı hı.
Yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani en azından biz insanız, bir toplumuz yani.
Tabii tabii tabii.
Aynen öyle.
Sen beni tanımasan, ben seni tanımasam nasıl yaşarız?
Aynen öyle abi.
Doğru. İletişim olmadan olmaz.
Çok doğru.
Yani.
İşte son zamanlarda son on yılda böyle teknolojinin artmasıyla insanlardaki bu konuşma bağı falan hep koptu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Teknoloji beyni eksik olan insanları etkiler.
Değil mi?
Tabii.
Ne ya?
Kültürlü, beyni yerinde, aklı yerindeki insanları etkilemez.
Kesinlikle, kesinlikle.
İyi yönde etkiler onları.
Tabii ki.
İyi yönünü alırsın.
Şimdi ben telefonun ne olduğunu biliyorum. Amerika ile konuşmak istediğim zaman iki kelime açarım.
Tabii ki.
Ama benim torunum eğer blok çağındaysa, e şimdi o telefonu açacak, başka şeyler konuşacak.
Evet, evet,
Onun için zehirdir yani, zehirlidir.
evet.
Doğru.
Ama benim için süper teknolojidir.
Ne yönde kullanırsan değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle doğru.
Zaten bütün teknolojiler insanlara hizmet için geliyor. Ama sonunda insanları öldürüyor başka.
Aynen.
Doğru abi, doğru. İşte ne yönden baktığına önemli yani. Ne yönden bakarsan. İyi yönünü de alabilirsin, kötü yönünü de alabilirsin.
Ya atomu bile, atomu bile atom mühendisleri tasarlarken insanların hizmetine sunmak için yapmışlar. İnsanları öldürmek için değil.
Evet, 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 evet.
Ama
Kolay ister misin?
Abi gerçekten bilmiyorum, bizde bir şans var herhalde. Dayı Hülya Avşar'ın e, <laughs> akrabası çıktı. seksen yaşında, inanılmaz zaten konuşmayı gördünüz. Ben daha başka bir şey demiyorum ya. Buralar inanılmaz güzel abi. Hadi bir ot- araba durduralım da gidelim Kars'a artık.
Biz gittik gezdik orayı abi.
Vallahi geze geze geziyoruz. <laughs>
Gezdik.
Gürcü'ye de girdik, Ermeni'ye de girdik. Şimdi sırada bir aynen sırada bir Azerbaycan Nahçıvan var.
Ermenistan'a da gittiniz mi?
Oraya doğru iniyoruz.
Ha, o zaman Iğdır'a gideceksiniz.
Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar, sesimi duyabiliyor musunuz? Şu an Sakal Tutan geçidindeyiz. Rakım iki bin iki yüz on iki. Olduğu gibi, olduğu gibi ova ve dağlar gözüküyor. Çok güzel bir şekilde dörtlü bir otostop grubumuz. Dört kişilik bir otostop grubuyla Kars'a ulaşmaya çalışıyoruz. En kötü yatacak yerimiz belli şurası. Abiler gelin dedi. <laughs>
Peki şeyi çıkar.
Ee,
Haydi gidelim. Hayatınızda kaç kere böyle bir yolculuk yaptınız? Evet. Bunu aldım.
Çay döküyorum.
Abi çikolata da var. Çikolata.
Ay şaka gibi.
Süper. Hava yağmurlu, yağ, yağacak. Gözüm de yamuktu.
Hadi buraya babamı çek. Babamı göstermek istiyorum.
Susuz'dan geçiyoruz arkadaşlar. Susuz. Burası Kars'ın Susuz ilçesi. Yine arkadaşlar bugün çok değişik şeyler yaşıyoruz. En son sanırım kamerayı e, aracın kasasında kapatmıştım. Ondan sonra bir daha açmadım. Bülent abi bizi aldı. Arabanın arkasına bindik biz. Orada biraz üşüyerek yürür e, giderken bir anda yağmur başladı. Bülent abimiz sağ olsun durdu hemen. Bizi içeriye aldı. Altı kişi o ön tarafa sığdık. Ondan sonra e, bizim kalacak yerimiz e, ayarlanmamıştı. Bir sürü yerle iletişime geçti. Bizim için çok uğraştı. E, D S İ'ye baktık. Orada yer yok denildi işte. Ne bileyim karayollarına baktık. Personel harici alınmaz dedi. Aynen şeker fabrikasının yerine gittik. Şehirden biraz uzaktı. Biz de hemen şehir merkezinde olalım istedik böyle. Ondan dolayı e, orayı da kabul etmedik. Sonra aldı bizi evine götürdü. Evinde sıcacık bir çay, üç beş de böyle yiyecek eşliğinde hoş da sohbet et, ettik böyle. E, eşi de vardı, çoluk çocuk da vardı. O şekilde e, evinde bizi biraz ağırladı. Daha sonra çıktık. Otel Temel vardı.
Oraya geldik. Sağ olsun yanımızdaydı hep. Yine ilgilendi bizimle, otele yerleştirdi. Ondan sonra ayrıldık. Bülent abi cansın. Seni seviyoruz. Buradan öpücükler gönderiyoruz. İyi ki yollarımız keşiş, kesişti. <laughs> Söyleyemiyorum cümleyi. Ve şu anda da Kars'ın tam kalesinin altındaki meydandayız. Tam şurada fotoğrafımız vardı bizim.
Biz geldiğimizde buralar çok kalabalık.
<coughs> Evet.
Turistler nerede ya?
<coughs> Şurada bir yerdedir.